Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası, ilk anayasası bin dokuz yüz yirmi dört anayasasıdır. bin dokuz yüz yirmi bir anayasası değildir bir kere. Bunu öncelikle söyleyelim. bin dokuz yüz yirmi bir anayasası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası değildir. Türkiye Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuştur. Bugün bu yüzüncü yılın içerisindeyiz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçteki'den önceki bütün anayasalar Cumhuriyet harici anayasalardır. O nedenle bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ya da Kanun-i Esasi'yi filan göstermek, yani Osmanlı'nın anayasasını esas göstermek son derece yanlıştır. Cumhuriyet'in kurucu, kurucu anayasası bin dokuz yüz yirmi üçtür. bin dokuz yüz yirmi dörttür. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuştur. Bunun altını çizelim. O nedenle bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ve sonraki anayasaların dikkate alınması son derece önemlidir. bin dokuz